Bugün rotamız nere? Bugün rotamız Güney Kore. Online check-in'in kıymetini anlat anlat bitiremem. Abi var ya, yaklaşık bir yarım saattir falan sorgudayım. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu ülkeye Türk daha zor girer. Şimdi size buraya gelmek için, tamam, buraya gelmek için ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. KETA dedikleri bir şey. Ülkeye giriş yapmadan önce buradan bir onay alıyorsunuz. Tamam, bu onaylanmaz zaten ülkeye giremiyorsunuz. Bu onaylanınca ülkeye girebiliyor musunuz? O da kesin değil. Hemen şurada bakın. Ne yazıyor? Apply for KETA yazıyor. Giriyoruz abi buraya. Tamam mı? Bak şimdi buradan. Evet abi, herkese Bali'nin havalimanından selamlar. Bugün rotamız nere? Bugün rotamız Güney Kore. Aynen, Güney Kore'ye gidiyoruz. Abi Bali'de kaç gün kaldım ya? 25 gün falan kaldım herhalde. Öyle bir şey kaldım. Yani bayağı da iyi gezdiğimi düşünüyorum ama böyle yani bir ay boyunca gez gez bitmez. Öyle bir yer. Abi size var ya bakın, online check-in'in kıymetini anlat anlat bitiremem. Yemin ederim nereden baksan bir saattir falan bekliyorum. Şeyde şurada bir saattir falan bekliyorum. Ya online check-in bir türlü yapamadım. Vietnam Jet'te gidiyorum, onun sitesine girdim yapamadım. MyTrip'ten aldım, oraya girdim yapamadım. Bir saat bekledim, uçağımın kalkmasına 50 dakika falan var. Ya niye böyle oluyor biliyor musunuz? İngilizce de tam bilmiyorum. Aslında anlıyorum hepsini de. Şimdi bir de Kore'ye giriş için bir sürü prosedür var. Öyle direkt dalamıyorsun. Önce internetten KETA'ya başvurdum. Onun onayı geldi. Şimdi KETA'yı soruyor. Nerede dönüş biletimi falan soruyor. Anladın mı? Hepsini tek tek anlatacağım size. Hepsini. Evet abi, Bali'den de ayrıldık. Çıkışı mıkışı falan filan yaptık böyle. Az önce ne oldu biliyor musunuz? Kapıyı değiştirmişler. Ya çünkü anons Ho Chi Minh, Ho Chi Minh duyuyorum. Şimdi Vietnam aktarmalı gideceğim. Orada 5 saat bekleyeceğim. Ho Chi Minh, Ho Chi Minh duyuyorum ama İngilizce bilmiyorum ki abi. Sonra işte 7. kapıya gittim. 7. kapıdaydım ben. 7. kapıya gittim. Orada baktım Singapur'a gidiyor. O dedi bir 6. kapıya yönlendirdi. Oraya gittim. Sonra o hani ekranlar var ya. Gittim abi ekranlara 8. kapıya taşınmış. Bir daha 8. kapıya geldim. Yani bayağı koşturmalı oldu ama yine işimi hallettim ya vallahi. <laughs> 20 dakika kaldı uçağın kalkmasına. Gidelim uçağa binelim bakalım. Vallahi yoruldum, sıkıldım artık ya. Fazlası, aa ben bileti. Hello, bileti içine koydum lan. İki. Abi bilet içeriye koyduk. See.
Yeah, 6A.
Ha, iyi. Ha, okey. Evet abi, cam kenarındayız. Uzun zaman sonra cam kenarına geldik. <laughs> Neyse şimdi abi ben çantamı yanıma aldım. Şimdi ya bu çantamda her şeyim var, tamam mı? Bir de üstünde şurada benim şeyim var. Gömleğim var bir tane. Böyle çok sıcak zaten burası. Hani genelde bunu giyiyorum. Yıkayıp yıkayıp giyiyorum yani. Ondan sonra ama uçağın içi çok soğuk oluyor. O yüzden bunu soğuk olduğu zaman giyerim diye hemen ayağımın altına aldım. Zaten direkt çantayı ayağımın altına atacağım. Ben çok mantıklı. Bir tane bagajımı da oraya verdim. Ve bu uçak şeysiz uçak ha. Bagajsız uçak. Kafadan 20 kilo, 25 kilom var. Etiket falan taktı öbürüne mesela, öbür çantama. Para falan istemedi ama. Yani bagaja bir şey vermiyorum. İkisini birden buraya sokabiliyorsunuz. Abi şimdi Vietnam'a geldik. Vietnam Ho Chi Minh'deyiz biz, tamam mı? Şimdi tam Ho Chi Minh'deyiz. Şimdi normalde Vietnam bizden vize istiyor biliyorsunuz. Şuraya alayım. Vietnam bizden vize istiyor biliyorsunuz ama internetten ben daha önce şeye geldim ya buraya. Nereden geldim? Filipinler'den geldim ya. Şimdi Filipinler'den ulan Hong Kong'a giderken miydi? Filipinler'den Bali'ye giderken miydi? Neydi? Şey aktarmalı. Vietnam aktarmalı bile daha ucuzdu ama ben vize istiyor diye şey almadım. O bileti almadım. Şimdi internetten araştırdım. Vietnam aktarmalı. O zaman internetten bakmadım salak gibi ya. Vietnam'da baktım. Vietnam'da aktarmalı uçuşlarında bir gün 24 saati geçmeyecek boyunca havalimanlarını kullanabiliyorsun. Hatta iki tanesini kullanabiliyorsun. Dün bir arkadaşım birini daha kullanabiliyor ama bence hepsini kullanabiliyorsun. Tabii ki bunu internete yazıp bakmak lazım. Daha detaylı bakmak lazım. Ben bakmadım gerçi. Direkt Ho Chi Minh, Yava, Vietnam dedim, vize istemiyor dedi. Yani bir günlük vize istemiyor dedi. Transit vize istemiyor dedi. Hemen direkt biletimi çaktım geldim. Sorun olacak mı bilmiyorum. Olmayacak muhtemelen ya. Aynen, bunun bilgisini de vereyim. Vallahi bak bu da çok önemli bir bilgi. Abi devam ediyoruz yolculuğumuza. 6 saat net. 6 saat falan Vietnam'da kaldık. Şimdi bineceğiz gideceğiz buradan. Ya yemin ederim pestilim çıktı ya. Anasını satayım ben böyle işin. Lan bu uçak aktarmaları beni ne kadar yoruyor ya. Arkadaş yemin ederim oradan oraya. Niye biliyor musunuz? Uçakla geldik. Bu zımbırtıda böyle bir yerde indiriyorlar. Sonra böyle bir otobüs getiriyorlar. Bir yere indik. Orada bir dünyanın sırasını bekledik. Ondan sonra geldik. Bir yerde yattım. Sonra aldılar benim. Oradan kaldırdılar. Bak oradan kaldırdılar. Kapatıyorlar mıymış neymiş. Sonra otobüse yeniden bindik. Anasını avradını ben böyle işin ya. Vallahi öldüm. Ülkeyi bir de almalılarsa var ya sıçtık ha. Öf.
Abi size Bali ile ilgili bilgi verecektim, unuttum.
4 giờ và 50 phút bay.
Bakın Bali ile ilgili size bilgiyi vereyim.
Máy bay dự kiến bay ở độ cao khoảng 33 ngàn bộ, tương đương khoảng 10.000 mét so với mặt nước biển.
Şimdi abi Bali'de ben yaklaşık yani 22-23 gün, 25 gün civarlarında bir şey kaldım, tamam mı?
Chúng tôi sẽ cập nhật thêm thông tin trước khi chuyến bay hạ cánh. Một lần nữa, toàn thể nhân viên phi hành đoàn xin cảm ơn và kính chúc quý khách có một chuyến bay tốt đẹp.
Şimdi Bali'de ben hiç bilmediğim bir şey vardı benim. Bu Bali'den daha başka adalara gidiyormuşuz.
Cabin to demonstrate safety, please.
Bu Instagram'da gördüğümüz fotoğraflar, videolar, işte bizimkilerin çektiği videolar oralardanmış. Ben bunları bilmiyordum. Bali'ye girerken 35 dolar para verdik. Ben bunu bilmiyordum mesela. Hepsini yaşayarak öğrendim. Tamam abi, size hemen Bali ile ilgili çok önemli bilgi vereceğim. Ne biliyor musunuz? Bakın Bali'de hani nerelere gidebilirim, nerelere gezebilirim?
Thưa quý khách, vì sự an toàn, sau đây tiếp viên sẽ hướng dẫn cách sử dụng các thiết bị an toàn trên máy bay.
Hepsini veriyorum bak şimdi. Şimdi abi Seminyak ve Canggu dedikleri yer biraz elit bir yer, tamam mı?
Quý khách vui lòng tập trung chú ý và không sử dụng các thiết bị điện tử cầm tay và tai nghe.
Yani elit dediğim böyle hani
Ladies and gentlemen, for safety reasons, we will now demonstrate the safety equipment.
partilerin daha çok böyle orada kalan turist değil artık, orada yaşayan insanların, biraz daha böyle paralı olan insanların yaşadığı yerler.
Please give your full attention by putting aside all portable electronic devices and removing your earphone and headset.
Seminyak ve Canggu. Onlar Uluwatu var. Uluwatu biraz daha elit bir yer, tamam mı?
Đây là dây an toàn. This is your seat belt.
Denpasar ve Kuta İstanbul Esenler gibi, Bağcılar gibi düşünün.
Quý khách cài dây bằng cách ấn phần mặt phẳng vào đầu khóa, thắt chặt bằng cách kéo đầu dây.
Yani çok daha yerleri, çok daha iyi, gezilecek hiçbir yeri yok.
To fasten, insert the metal clip into the buckle and tighten by pulling the strap.
Bali'de gezilebilecek en iyi yer Ubud abi.
Và mở bằng cách nhấc đầu khóa.
Ubud'da bir ay iki ayda kalsan bitiremezsin.
To unfasten, lift the flap.
Bak bir ayda kalsan iki ayda kalsan bitiremezsin.
Khi tín hiệu cài dây an toàn bật sáng, quý khách hãy trở về chỗ ngồi và cài chặt dây an toàn.
Ondan sonra bu fotoğrafta gördüğümüz yakın bir ada var.
Whenever the seatbelt sign is on, you must return to your seat and fasten your seatbelt.
Nusa Penida diye bir tane ada var. Çok yakın. Nusa Penida adasını gezebilirsin. Ondan sonra biraz uzak bir ada var.
Đây là mặt nạ dưỡng khí.
Lombok. Lombok'un da 3 tane ayrı bir adası var.
This is your oxygen mask. And pull it tight.
Yani küçük küçük 3 tane adası var.
Quý khách làm phồng áo phao tại cửa thoát hiểm bằng cách giật mạnh thẻ đỏ.
Oraya da gidebilirsiniz. Onun haricinde Bali ile ilgili size ne söyleyebilirim?
At the exit before leaving the aircraft, pull the red tags to inflate your life vest.
Abi gezdiğim en ucuz ülkelerden birisiydi. Motor kiralamasıdır, ondan sonra Grab'idir, motor taksidir, yemeğidir, bilmem nedir.
Nếu áo phao không phồng lên, quý khách có thể tự làm phồng áo phao bằng cách thổi vào miệng van.
Bence Bali güzel bir yer, kıyak bir yer ama Filipinler'den sonra bana çok iyi gelmedi.
If it fails to inflate, blow into the tubes. Ngoài ra, trên áo phao còn có một đèn và còi để thu hút sự chú ý trong trường hợp cứu nạn.
Çünkü Filipinlere ben aşık oldum ya. Allah, Filipinlere aşık oldum yani. Öyle bir ülke yani. Var ya, hayatımın en iyi uçak yolculuğunu yaptım. Bakın görüyor musunuz? Yastığım var. Bir de bunu üstüme aldım böyle. Bacağımı örttüm. Yanımda kimse yok. Yemin ederim bir uyumuşum. Daha yeni uyandım. Geldik neredeyse. <laughs> Yamulduk lan biz yine. Vallahi süperdi ya. Of. Abi Kore'ye indik. Form da verdiler zaten. Söyledim mi bunu bilmiyorum ya. Hadi gazamız mübarek olsun. İnşallah sorun çıkmaz da var ya. Alnımızın akı. Üf, devam ederiz yolumuza ya. Abi var ya, yaklaşık bir yarım saattir falan sorgudayım. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu ülkeye Türk daha zor girer. Bu ülkeye Türk falan giremez. Niye giremez biliyor musunuz? Bana dediler ki ulan Zaten Türkiye pasaportunu gördü. Beni direkt aldı sorguya. Tamam mı? Ondan sonra şey yaptı. Dedi ki nerede kalacaksın dedi. Ondan sonra kaç gün kalacaksın dedi. O şey dönüş uçak biletini göster dedi. Abi hepsini gösterdim. Tamam mı? Ondan sonra ben dedim YouTuber'ım dedim. Ben dedim gezginim. Ondan sonra YouTube kanalını göster dedi bana. Açtım YouTube kanalını gösterdim. Ondan sonra 3-4 kişi toplandılar. Aralarında YouTube kanalıma bakıyorlar. Bu sen misin diyorlar. Tamam benim işte, görmüyor musun? Ondan sonra ya bayağı sorguladılar ama ya. Yemin ederim hatırladıklarımı söyleyeceğim size. Ondan sonra işte geçimini nasıl sağlıyorsun? Dedim ki Türkiye'deki arabamı sattım dedim. Ondan sonra dedi ki burada kalacağın 10 gün, ben ne kadar kalacağım dedim. 10 gün kalacağım. Dönüş bileti rezervasyonu yapmıştım ben 10 günlüğüne. Ama burada bir gün kalmalık rezervasyon yaptım. Bana diyor ki 10 gün kalacaksın, niye bir gün rezervasyon yapıyorsun diyor. Diyorum ki ben gezginim yani, bütün ülkeyi gezeceğim. Nasıl yapabilirim onu, ben nasıl planlayabilirim falan dedim. Orada böyle bir tutuldu. Ondan sonra abi yemin ederim çok önemli bilgi bunlar. Ondan sonra işte YouTube kanalında diyor sadece diyor 1000 kişi mi var? Bak ona bile bakıyor. Ona bile bakıyor. Pasaportu zaten 7 tane ülke var. Ondan sonra abi başka ne sordular bana? Kaç gün kalacağım falan dediler. Dönüş biletini falan gösterdim. Ondan sonra bize diyor ki YouTuber olman diyor her şeyin çözüleceği anlamına gelmiyor diyor. Dedim tamam biliyorum dedim, tamam mı? Ondan sonra ama sadece her şeyi bıraktılar. Sadece YouTube'un üstünden konuşuyorlar. Onlar YouTube olmasa beni buraya hayatta almazlar. Mümkün değil. İsterse pasaport 50 tane ülke olsun. Bana diyor ki burada diyor yasa dışı çalışan diyor, Türkler var diyor. Tamam mı? Sen de diyor çalışma bak YouTube kanalını bulduk diyor. Seni de buluruz falan diyor. Dedim tamam bul. Yani sorun yok. Ondan sonra başka ne sordu? Ha bize diyor kanıtla. Bize diyor burada gezeceğini falan kanıtla. Abi çıkarttım laptopu. Laptopta direkt edit yapmıştım Filipin videolarını. Filipin videolarını açtım gösterdim. Kamerada da Bali videoları vardı. Onları editlememiştim. Kamerayı da açtım, Bali videolarını izlettim gösterdim falan. Ondan sonra ikna oldular, vizeyi verdiler. Ve 3 ay vermişler sanırsam. Tam şey yapmadım, anlamadım ama 3 ay vermişler. Ama ben size çok net söylüyorum. YouTube olmasa buraya yemin ederim beni hayatta almazlardı. Mümkün değil. Bak pasaportta 7 tane ülke var. Hong Kong hariç 6 tane ülke var. Bak pasaportta 7 tane ülke var. 6 tane ülke var. 7 tane ülke gezmişim. YouTube kanalında gösteriyorum. Her şeyi bıraktılar. Tamam mı? Ama bak otel rezervasyonum yok. Ona bir şey demediler. Bu da çok önemli. Hepsini istiyor.
Neyse geçtik ya, Allah'a şükür. Zor muydu? Vallahi bir an şey yaptım ya, dedim lan sıçtık şimdi var ya, vermiş. Çünkü çok çok sertlerdi. Ama YouTube kanalını falan açınca gösterince falan böyle ufaktan bir yumuşadılar. Ulan işe yaradı ya. Vallahi işe yaradı ya. Neyse abi burayı da böyle geçtik. Geldik buraya da sorguya da alındık. Başka diyecek bir şey yok. Şimdi ne yapacağımıza karar verelim. Neler yapacağımıza karar verelim bakalım. Hadi görüşürüz. Abi şimdi sim kartlara baktım da uçuk ya. Ben size de göstereyim dedim. Bakın abi 13,5 won, yani 27.500 diyor. 13,5 won bizde ne kadar yapıyor? 10 dolar yapıyor. Yani 5 günlük 5 günlük hat alıyorsun 20 dolar. 5 günlük, 7 günlük alıyorsun 32 dolar. 10 günlük alıyorsun 40 dolar. 15 günlük alıyorsun kaç lan artık hesaplayamıyorum. 15 günlük alıyorsun 55 gün 41 dolar. 42 dolar. Bir aylık alsam mesela buradan 53 dolar. İnanılmaz. Ben abi şu an burada exchange'de dolar bozdurdum haliyle mecburen. Burada 101 dolar bozdurdum. Google'da şey yazıyordu. 101 dolar 134 bin won yapıyordu. Bu 128 129 bin won, 128 bin falan verdi. Yani orada bir 4 dolar 4 dolar falan bir şey yaptı. Uğraşamam. Çünkü daha metroya falan bineceğim. Bunu da dedim bilgisini vereyim. Hat çok pahalı ya. Ulan hatta almam lazım ama. Abi şimdi gidelim Seul'e.
一次性交通卡售票机。This is a disposable transportation card printout machine.
İngilizcemizi seçelim. Ondan sonra şuradan biletimizi alalım. Nereye gideceğiz, hangi durağa? Seul Station'a gideceğiz.
Please select arriving station.
Umarım doğrudur.
Please select number of passengers and insert cash.
Bir kişilik seçiyoruz.
One ticket.
4750 diyor ya. O da şey yapıyor. 3,5 dolar falan yapıyor.
This is a disposable cash. One ticket.
Ha ulan biz şeyden ittirmişiz onu ya.
The ticket is being issued.
Ticket geldi. Bozuk paralarımız da geldi. Kamera çekiyor mu? Yanlış yapmışım ya. Ben direkt iptale tıklamışım bir de.
The ticket has been issued. If you want the cash receipt, please select print receipt.
Aynen. Abi biletimizi aldık. Bu da 3,5 dolar falan yapıyor. Of of. Abi şimdi bir tane KFC buldum kendime. Ya burada check-in bir arkadaşım söyledi bana. O buradaydı. Dedi ki check-in saatleri dedi. Yani otele giriş saatleri çok uzun dedi. Akşam dedi 7 dedi. Ulan dedim akşam 7 ne 7'si? Her neyse ben hostele işte yer ayırttım falan filan derken saat 4'te. Şu an saat 10.30. Ben buradan bir tane KFC'ye gideyim abi. Yarım saat yürüme mesafesi var, 2 kilometre. Hem de şöyle size etrafı da göstereyim ya. Bir de hattım hala yok. Hat da alacağım ama nerede durursam durayım internet var. Vallahi çok iyi ya. O yüzden iyi oluyor. KFC'yi zaten bulduk abi. Buradan bir KFC'ye giderim.
Yemeğimi yerim. Ondan sonra plan yaparım. Orada otururum, plan yaparım. Çünkü uzun zamandır yemek yemedim. Kafam çalışmıyor yani artık. Evet abi, ben karnımı doyurdum. <clears throat> Vallahi burası öyle çok da ucuz bir yer değil ama Hong Kong'dan bir tık daha ucuz gibi görünüyor. Abi şimdi size, tamam mı? Biraz ses var ama umarım duyuyorsunuzdur. Şimdi size buraya gelmek için, tamam mı? Buraya gelmek için ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. KETA dedikleri bir şey. Onu göstereceğim şimdi. Şimdi abi bakın yazıyorum, tamam mı? K boşluk KETA, tamam mı? Aynen bakın şu şekilde. Görüyor musunuz? KETA yazıyorum, sitesine giriyorum. Şimdi KETA ne? KETA ülkeye giriş yapmadan önce buradan bir onay alıyorsunuz. Tamam, bu onaylanmaz zaten ülkeye giremiyorsunuz. Bu onaylanınca ülkeye girebiliyor musunuz? O da kesin değil. Çünkü bugün beni yarım saat sorguya çektiler. KETA onayım olduğu halde. Yani orada hemen hemen her bilgi yazıyor. Şimdi sizle beraber tam ilerleyemesem de size mantığını anlatacağım abi. Çok zor değil, çok kolay. Sadece zor bir kısım var, onu da göstereceğim şimdi size. Yani dediğim gibi buradan onay alınca ülkeye kesin gireceksiniz diye bir şey yok. Onay almayınca zaten giremiyorsunuz. Neyse. Neyse site şöyle abi. Siteye girdik ya. Hemen şurada bakın. Ne yazıyor? Apply for KETA yazıyor. Giriyoruz abi buraya. Tamam mı? Bak şimdi burada ne diyor? Şuradan, tamam mı? Chrome'dan bakabilirsiniz. Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Bak ha, çeviriyormuş Türkçe zaten. Bak şimdi ne diyor burada diyor? Bölge diyor. Bizimki Avrupa. Avrupa'yı seçip buradan Türkiye'yi seçiyoruz abi. Bak şimdi Türkiye'yi seçtik. Şuradakilerin hepsini, tamam, orayı tekrar İngilizceye çevireyim. Ay nereye gitti lan o? Özgün olarak görüntüle. Evet. Bak hepsini onaylıyoruz. Hepsini onaylıyoruz. Bak 1, 2, 3, ondan sonra 4, 5. Kaç tane varsa hepsini onaylıyoruz. Next diyoruz abi. İleriye diyoruz. Tamam mı? Ha, national yazmamışız. Sorry işte. Şey yaptık ya. Tekrar Türkiye yaptık. Tamam mı? Bakın hepsini onayladık abi. Ne onayladıktan sonra next yapıyoruz. Şimdi buraya bakın, buraya gireceğiniz bilgilerin hepsi doğru olmak zorunda. Kontrol edin. Pasaport numarasını giriyorsunuz buraya. Tamam mı? Ya ben onayı aldım aslında ama ulan bir daha yazsam sıkıntı olur mu acaba ya? Ha? Neyse dur ben şu bak şimdi buraya pasaport numarasıyla mail adresini yazıp next diyeceğim. Tamam bak onları yazıyorum, ilerliyorum şimdi. Evet abi, sayfada bende geçerli bir onay kaydı vardı ama ben yine burayı göstereyim diye size açtım. Tamam mı? Bakın burada pasaportunuzun aynı bu şekilde fotoğrafını buradan ekliyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra burada Türkiye'ye erkek veya kadını seçiyoruz. Ondan sonra şuraya soy ismi, buraya ismi yazıyoruz. Tamam mı? Sonra doğum tarihini yazıyoruz şu alta. Bakın alta doğum tarihini yazıyoruz.
Lan yürü. Doğum tarihi, pasaport numarası zaten yazıyordu, ben sildim. Buradan da ulan neydi ya o? Pasaportun geçerlilik süresiydi galiba o. Bir saniye hemen bakacağım. Çok özür dilerim. Abi bunlar çok önemli ya. Ben bana doldururken nasıl? Aynen. Bu da pasaportun geçerlilik tarihi. Bundan sonra bunları doldurduktan sonra ileride ne var biliyor musun? Ben daha buradan ileriye gidemem. Buradan ileri doldurduktan sonra sadece şey yazacaksınız. Çok basit şeyler. Sadece adresi yazacaksınız. Adresi de Korece yazacaksınız. Orada biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Kopyala yapıştır olmuyor da böyle tek tek böyle adresleri seçmen gerekiyor. Artık onu da çözersiniz. Bir de sizden buradaki bir iletişim numarası istiyor. Benim şimdi WhatsApp'ta kullandığım numara Türk numaram. Ben oraya Türk numaramı yazdım. Sonra sana soruyor kaç tane ülke gezdin seçenekleri 1 veya 2, ondan 5 veya üzeri ya da hiç. Tamam mı? Yani bu gibi şeyleri soruyor. Zaten şu iki sayfadan sonra bir sayfa daha geliyor herhalde. Dediğim şeyler geliyor. Onları doldurduğunuz sürece sonra en sonda 210 lira mı 200 küsür lira mı öyle bir şeyde bir para veriyorsunuz. Ondan sonra bekliyorsunuz. Mail gelmesini bekliyorsunuz. Mail gelmesini beklemeyin abi. Bana hala mail gelmedi. KETA'nın uygulamasını indirin. Uygulamada orada pasaport numaranızı veya soy isminizi yazıyorsunuz galiba. Direkt çıkıp çıkmadığı orada görünüyor. Yani maili bekleme. Benim ertesi gün çıktı hemen. Bir günde çıktı. Yani bunu da bu şekilde dolduruyorsunuz. Bunu doldurmadan Güney Kore'ye giremezsiniz. Bundan onay almadan Güney Kore'ye giremezsiniz. Neyse abi şimdilik bu kadar. Hostelime daha girmeme 4 saat var. Şimdi burada internet falan da buldum dedim. Burada hemen KETA'yı falan da bir halledeyim. Aman bir videoyu falan dedim bir bitireyim. Videoyu burada bitirelim. Ondan sonra yarın bir yere gidebiliriz belki. Yarın belki bir yere gidebiliriz. Bilmiyorum şu an tam da plan yapmıyorum. Abi umarım buraya kadar yani her bilgiyi vermeye çalıştım. Adım adım her bilgiyi vermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Gerçekten bu ülkeye girmek bence kolay değil. Yani bazı kolay giren insanlar olabilir ama ben kolay girmedim abi. Yarım saat sorguladılar beni. Ama çok rahat davrandım tabii ki. Yani böyle ezilip büzülmedim. Öyle şeyler yok. Kendimden emin, çok rahat bir şekilde ben dedim bu ülkeye gezmek için arabamı sattım. Wow falan dediler. Ondan sonra verdiler onayı direkt. Ama işte bu laptopu kamerada hepsini ayrı ayrı videolarımı açınca ondan sonra zaten onayı verdiler. Uzatmadılar ama 4-5 kişi toplandı. Hep aralarında konuşuyorlar. Neyse ya geçtik Allah aşkına. Canım biraz sıkıldı ama çünkü herkes geçti. Beni aldılar bir tek oraya. O biraz böyle bir tık şey oldu. Neyse yapacak bir şey yok. Geçtik abi sağ salim. Buradayız. Kore'deyiz. Ama buraya kadar izlediyseniz umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Umarım sizi yeterince bilgilendirmişimdir. Gelecek arkadaşlara, gelmeyecek arkadaşlara, merak eden arkadaşlarıma bilgi olmuştur. Daha fazla konuşmuyorum, uzatmıyorum, tamam. Çünkü yemek yedim mi karnım doyuyor, enerji de geldi. Neyse abi sizi seviyorum. <clears throat> Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.